Kare Merkeze on birinci sınıf matematik ikinci sınavları için çalışma soruları hazırladım. Şimdi onları çözeceğim. Sizler de videoyu izlerken durdurun, soruyu görün, durdurun. Önce kendiniz çözümünü yapmaya çalışın. Sonra oynatın, benim çözümümü görün. Sonra karşılaştırmayı yaparsınız. Belki farklı bir yoldan çözmüş olabilirim. Ya da siz çözemediyseniz nerede takıldınız onu fark etmiş olursunuz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Sınav sonuçlarınızı lütfen yorumlar kısmına bekliyorum. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Ee, videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başlayalım bakalım. Evet, ilk sorumuz bir eşitsizlik sorusu. Eşitsizlik sistemi. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini istiyor bizden. Çok pardon. Şuradan bir kaydırma yapayım. Ondan sonra şöyle. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini nasıl buluyoruz? Ayrı ayrı eşitsizlikleri sıfıra eşitliyoruz. Köklerini buluyoruz. Sonra tabloda ayrı ayrı inceliyoruz. Sonra ortak olan yer bizim sistemimizin çözüm kümesi oluyor. Öncelikle birinci eşitsizliği ele alıyorum. Sıfır eşitleyip köklerini bulacağım. Yani x kare eksi üç x artı iki eşittir sıfır diyorum. X, x diye ayırdım. Bunu da eksi iki, eksi bir diye ayırdım. Çarpımları artı iki, toplamları eksi üç. Yani kökün bir tanesi iki olacak, bir tanesi de bir olacak. Sonra ikinci e, eşitsizliğimi dört eksi x kareyi sıfır eşitledim. Buradan x kare dörde eşit, x buradan iki ve eksi iki olarak bulurum. Burada şu hatayı yapmayın. Bu eşitsizlikler farklı eşitsizlik olduğu için iki tane iki bulduğunuzda çift katlı kök oluşmaz. O aynı eşitsizlik içinde ol, olsaydı çift katlı kök oluşurdu. Şimdi ne yapıyorum? Tablomu yapıyorum. İki katlı tablo yapacağım. İki tane eşitsizliğim var. Sonra onları ayrı ayrı inceleyeceğim. Sonra da ortak olan yeri bulacağım. İkinci katımı da çizeyim şöyle. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında bulduğunuz tüm kökleri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Ne bulduk? Eksi iki bulduk, bir bulduk ve iki bulduk. Eksi iki, bir ve iki. Birinci eşitsizliğim nokta nokta küçük eşit sıfır. İkinci eşitsizliğim nokta nokta büyük eşit sıfır olacak. Şimdi şuradan bir renk değişikliği yapayım. Evet, birinci eşitsizliğimin kökleri iki ve birdi. iki ve birden aşağı indim. Eşitsizlikte eşitlik olduğu için içlerini doldurdum. Ne ile başlıyorum? En büyük dereceli terim x karenin işaretiyle artı, eksi, artı. Nereyi tarıyorum? Sıfırdan küçük olan yerleri, yani negatif olan şuraları taradım. Tamam, şimdi yine bir renk değişikliği yapalım.
İkinci eşitsizliğimin kökleri iki ve eksi iki. Eksi ikiden indim, ikiden indim. İkisini de içini dolduruyorum çünkü eşitsizlikte eşitlik var. İçlerini doldurdum. En büyük dereceli terime bakıyorum. X kare işareti eksi, eksiyle başladım. Eksi, artı, eksi. Nereyi tarayacağım? Sıfırdan büyük yeri, yani artı olan yeri. Şimdi ortak yere gelelim. Yine bir renk değiştireyim. Aşağıya doğru uzatalım şunları şöyle. Evet. Hem siyah hem sarı taradığım yer işte şurası benim çözüm kümem olacak. Bir dahil, iki dahil. Şuradaki reel sayılar bunun çözüm kümesi olacak. Yani çözüm kümem bir, iki kapalı aralığı olacak. Başka? Başka yok. Bu kadar. Şimdi devam edelim bakalım ikinci soruyla. İkinci sorumuz çemberde açı sorusu. E, açılarımızın çeşitlerine bakacağız. Nasıl açı? kırk beş derece nasıl bir açı? Çevre açı. Nereyi görüyor? Şu yayı görüyor. Şurasını. Şu yay doksan derece. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti. kırk derece o da çevre açı. O da bu D C yayını görüyor. Şurayı görüyor. Burası da seksen derece. Şimdi bize sorulan e, açı B E A açısı. B E A açısı. Yani şurası. Alfa diyelim biz ona. Ya da şurası da alabilirsiniz. Ters açı çünkü. Nasıl açı alfa açısı? Bir iç açı. Bir iç açı neye eşitti? Gördüğü yayların toplamının yarısını. Buradaki alfaya bakarsanız doksanı görüyor. Buradaki alfaya bakarsanız sekseni görüyor. Dolayısıyla doksan ile seksenin toplamının yarısına eşittir. Dolayısıyla alfa açımız buradan seksen beş derece olarak bulunur. Evet, üçüncü sorumuz yine çemberde açı sorusu. Nasıl açılar verilmiş? Bakın A noktası bir teğet nokta, bir teğet doğru verilmiş. Dolayısıyla yirmi beş derecelik açı teğet kiriş açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Yani şu yayın ölçüsü elli derecedir. Aynı yayı gören B açısı, bakın bu da çevre açı, o da gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Burada, burası da yirmi beştir. Dolayısıyla burada bir üçgen oluştu. Üçgenin iç açıları toplamından ben şurayı bulacağım ki burası soruluyor bana zaten. C A B. Yani alfa açısı diyelim biz bunu. Üçgen iç açıları toplamını uyguluyorum. Yani kırk artı yirmi beş artı alfa yüz seksene eşit. Alfa buradan kırk yirmi beş ne yapar? altmış beş çıkarırsanız da yüz on beş derece olarak bulursunuz.
Evet, dördüncü sorumuz çemberde teğetle ilgili. Şimdi paralellik vermiş. Şekli inceleyin. Şu verilenleri mutlaka okuyun. Yani şeklin üzerinde yerleştirip yerleştirilmediğine bakın. Ee, paralellik verilmiş. Teğet noktaları verilmiş. D, E ve F noktaları, teğet noktalar. Şimdi şurası dört ise burası da dörttür. Ee, şu parçalar bakın birbirine eşittir. Yani B E ile B F. Ee, A D ile de A, A, A F de eşittir. Şuraya A diyelim. O zaman burası da ne olacaktır? beş artı A olacaktır. Sonra bir renk değiştireyim yine. Çemberde merkezden teğetin değme noktasına dik çizerseniz değme noktasına yarıçapı nedir? Diktir. İşte O'dan F'ye bir dik iniyorum şurada. Dikim biraz yamuk oldu. Ee, şurada bir dik üçgen oluştu bakın. Hatta aynı şeyi buradan da yapabilirsiniz. Yani O'dan D'ye de bir dik inebilirsiniz. Burada da bir diklik vardır. E noktası, burada da bir diklik vardır. Aslında burada O, D, C, E bir karedir. Şuraları da dört dört alabilirsiniz. Şurası da dörttür. Şimdi ben ne yapacağım? Bana ne lazım? Ee, A C'nin uzunluğu lazım. Yani A uzunluğunu bulursam soruyu çözmüş olurum. Aslında hemen hemen de buldum gibi. Şunlar da birbirine eşit. Bunlara da ne diyelim? B B diyelim şu uzunluklara da. E, Pisagor yapalım bakalım. A B arasında bir ilişki e, bulalım. Sonra ya da benzerlik uygulayabiliriz. Şunlar paralel olduğu için temel benzerlik. Yani B'nin B artı dördü oranı, B artı A'nın beş artı A artı B oranı. Buradan hemen içler dışlar yapalım. Bir sadeleşenleri sadeleştirelim. beş B artı A B artı B kare eşittir. B kare artı e, A B artı dört B artı dört A. Şöyle bir eşitlik oldu. Şu B kareler gider zaten. A B'ler de gider bir tarafa topladığınızda. beş, dört B'yi bu tarafa attığınızda B kalır. B eşittir dört A olur. Güzel. Artık B diye bir şeyimiz yok. Onun yerine de ne yazıyorum? dört A yazıyorum. Şuralara dört A yazdım. Şuraya da dört A yazdım. Dolayısıyla bir e, şuradaki dikliği kullanarak neden buranın dik olduğunu karar verdim. Şunlar dik, şurası dik.
Ya da paralellikten de karar verebilirsiniz. Teğetlikten de düşünebilirsiniz. Ee, E G ile A C paralel olduğu için teğetten dolayı şurası diktir. Buranın da dik olması gerekir. Dolayısıyla ben A B C üçgenine bakıyorum. Şöyle şuraya çizeyim A B C üçgenini. Şurası C, şurası A, şurası da B. Şurası C B uzunluğu ne oldu? dört artı dört A oldu. A C uzunluğu dokuz artı A oldu. A B uzunluğu da beş artı beş A oldu. Şimdi burada Pisagor yapıp A'yı bulacağım. A'yı bulduğumda soruyu çözeceğim. Ama ben deneme yanılma yapmak istiyorum. Özel üçgen olup olmadığına bakmak istiyorum. Eğer A'ya üç verirseniz bakın nasıl bir üçgen olduğunu hemen göreceksiniz. on beş, burası yirmi olacak. on iki, burası on altı olacak. Burası da on iki olacak. on iki, on altı, yirmi üçgeni, yani üç, dört, beş üçgenin katları. Dolayısıyla A'nın değeri üçtür. Bizden ne istemişti? C D'yi istemişti. E, e, pardon, A C'yi istemişti. A C uzunluğu da dokuz artı A'ydı. A'yı da üç bulduk. dokuz artı üçten burayı da on iki olarak bulmuş olduk. Evet, beşinci soru. Bir daire kesmesinin alanı. Yani ne yapacağım? Daire diliminden oluşan bir üçgenin alanını çıkaracağım. Yani A O ile O B'yi birleştirirseniz şuradaki dilimin alanından şuradaki beyaz üçgenin alanını çıkardığınızda o daire kesmesinin alanını bulmuş olursunuz. Şimdi çemberin merkezinden A B bir kiriş, kirişe bir dik çizdiğinizde kirişi ortalar. Şurası da beş olacaktır. Yarıçapın on olduğunu söylemiş zaten, şuralar on. O zaman buradaki üçgene bakarsanız şu açı için otuz derece diyebilirim. Neden? otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısına eşittir. Dolayısıyla burası da aynı mantıkla otuz derecedir. Yani A B O aslında eşkenar üçgen olmuş oluyor. Öyle de düşünebilirsiniz. Şimdi ben ne yapacağım? Dilimin alanını bulacağım. Pi r kare çarpı altmış bölü üç yüz altmış. Hemen sadeleştirdiğinizde şurası zaten altı olacak. Dolayısıyla yüz pi bölü altı. Hatta burada da sadeleştirebiliriz. elli pi bölü üç diyelim buna. Ee, bu dilimin alanı. Şimdi üçgenin alanını bulalım. Üçgenin alanı eşkenar üçgenden de bulabilirsiniz. Sinüsün alan teoreminden de bulabilirsiniz. Canınız hangisini isterse. Ben eşkenar üçgenden buluyorum. Neydi eşkenar üçgenin alanı? A kare kök üç bölü dörttü. Buradan buluyorum. Bir kenar uzunluğu on. onun karesi çarpı kök üç bölü dört. yüz bölü dört yirmi beş. Bu da yirmi beş kök üç yapar. O zaman e, taralı alan Dilimin alanından yani elli pi bölü üçten neyi çıkaracağım? Üçgenin alanını yani yirmi beş kök üçü çıkaracağım. Böyle bırakabilirsiniz. Zaten başka da bir şey yapamazsınız. Evet, altıncı sorumuz. Bu defa yarıçapı beş santim olan gene bir daire vermiş. O daire dilimin alanını vermiş bu defa. Şuranın alanını beş pi olarak vermiş. Bizden ne istiyor? A O B açısını, yani şuradaki merkez açı, alfa açısını istiyor. Aslında biraz önce yaptığımız işlemin tam tersini yapacağız. Dilimin alanını nasıl buluyorduk biz? Pi çarpı r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Bu dilimin alanı yani beş pi'ye eşit. Pi'ler gitti. beş ile de şu beşin birini sadeleştirdim. Sonra bu beş ile de bunu sadeleştirdim. Buradan da alfa yetmiş iki derece olarak buldum. Yedinci sorumuz bir dik yamuk vermiş. Bizden ne istiyor? Diyor ki bu yamuk A B kenarı etrafında döndürülürse oluşan cismin hacmi ne kadardır diyor. Yine şunlara bakın. Verilmeyen bir şey var mı? Yok. Şöyle biraz kaydıracağım. Hatta bir tık küçülteyim. Çözecek yer olsun. Şöyle. Tamam. Şimdi ne yapacağım ben bunu? C'den A B'ye bir dik ineceğim hemen. Şöyle. Şimdi şurası on üç, şurası on iki. O zaman burası beş olacak. beş, on iki, on üç üçgenin. Tamamı on olduğu için burası da beş olacak. Dolayısıyla burası da beş. Şimdi burada bir renk değişikliği yapalım. Şuradaki dikdörtgeni, şuraya da H diyelim. A H etrafında döndürdüğünüzde buradan bir silindir oluşacak. Döndürdüğünüz kenar her zaman yüksekliktir. Yani H beş. Diğer kenarda yarıçaptır. R on iki. Sonra şurada bir dik üçgenim var. Bu dik üçgeni de H B kenarı etrafında döndürdüğümde bir koni oluşacak. Döndürdüğüm kenar her zaman yükseklik, koninin yüksekliği beş, diğer kenar yani on ikide ne olacak? Koninin yarıçapı olacak. Diğer dik kenar A B kenarı etrafında. Aslında A B'yi ben A H ve H B diye ayırmış oldum. Şimdi ne yapacağım yani? Koni ve silindirin hacimlerini bulup toplayacağım. Şimdi silindirin hacmini yazalım bakalım. V silindir Pi çarpı R kare çarpı H. Ee, V koni eşittir Pi çarpı R kare çarpı H bölü üç. İşte e, taralı alan, şey pardon, tüm alan, tüm hacim özür dilerim. V eşittir yüz kırk dört çarpı beş olacak buradan. yüz kırk dört çarpı beş yani yirmi, yirmi iki, beş, yedi, yedi yüz yirmi pi gelecek.
Ee, buradan da hemen yüz kırk dört ile üçü sadeleştirirseniz ne yapar? kırk sekiz yapar. kırk sekizde de beşi çarpıyorum. kırk, yirmi, yirmi dört, iki yüz kırk pi gelir. E, toplarsak da dokuz yüz altmış pi olarak buluruz tüm hacmi. Evet, sekizinci sorumuz. Diyor ki yarıçap uzunluğu on iki santim olan küre şeklindeki bir kabın içi tamamen su ile doludur. Bu kaptaki suyun tamamı yarıçapın uzunluğu iki santimetre ve yüksekliği dört santimetre olan silindir biçimdeki bardaklara dökülecektir. Buna göre en az kaç bardağa ihtiyaç vardır? Ne yapacağım? Kürenin hacmini bulacağım. Bir tane bardağın yani silindirin hacmini bulacağım. Kaç tane bu bardaktan ya da bu kaç defa bu bardakla boşaltma yapabilirim diye kürenin hacmini silindirin hacmine böleceğim. Böylece bardak sayısını bulmuş olacağım. Öncelikle kürenin hacminden başlayalım. V küre. Kürenin hacmi neydi? dört bölü üç pi r küp, yani on ikinin kübü. Almayacağım on ikinin kübünü. Biraz sonra sadeleştirme yapacağım için V silindir pi çarpı r kare çarpı h. Yani burası on altı pi oluyor. O zaman bardak sayısı eşittir kürenin hacmi, yani dört bölü üç pi çarpı on ikinin kübü bölü on altı pi olacak. Şimdi burada sadeleştirmelerimizi yapalım. Pi'ler gidecek zaten. dört bölü üç çarpı on iki çarpı on iki çarpı on iki diye yazıyorum. on altıyı da bir bölü on altı diye yazdım. Şimdi sadeleştirmemi, sadeleştirmeleri yapalım. üçe böldüm bir, üçe böldüm dört. dört kere dört on altı. Şununla gitti. Ne kaldı? yüz kırk dört. yüz kırk dört tane, yüz kırk dört defa kullanmamız lazım ki bu bardağı e, ne yapalım? Suyun tamamını boşaltalım. Ya da yüz kırk dört tane bardağımız olacak ki suyun tamamını boşaltabilelim. Evet, dokuzuncu sorumuz taban çapının uzunluğu seksen santim, için, içindeki suyun yüksekliği yirmi iki desimetre olan silindir biçimdeki kabın içindeki su miktarı kaç litre olduğunu bulun demiş bize. Şimdi taban çapı e, seksen ise demek ki yarı çapı kırk santim. Onu da ben desimetreye çeviriyorum. dört desimetre olur. Yükseklik H, onu zaten desimetre olarak vermiş. Desimetre küp olarak hacmini bulmak istiyorum. E, V eşittir pi çarpı R kare çarpı H. Yani on altı çarpı yirmi iki. Hemen on altı ile yirmi ikiyi çarpalım. Şimdi on ile çarpsak iki yüz yirmi yapar. Ee, beş ile çarpsak yüz on yapar. Bir de bir ile çarptık yirmi iki. Şöyle bir toplayalım. dört, beş, üç, üç yüz elli iki pi desimetre küp olacak. E, bir litre bir desimetre küpe eşitse dolayısıyla bu üç yüz elli iki pi litre olarak da söyleyebiliriz. Evet, sorular bu kadardı. İnşallah çok güzel notlar alırsınız. Ama mutlaka beni haberdar edin lütfen. Görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.